Arkadaşlar, ben Korku Delisi. Arkadaşlar gürültü gelebilir, o yüzden özür dilerim. <clears throat> Arkadaşlar biraz da hastayım sonuçta. Arkadaşlar bugün benim şöyle bir haritam vardı. Nerede? Dostluk kuralım. Şöyle egoist yeri diye bir düzen mi diyelim ben. Arkadaşlar öyle bir yer vardı. Şöyle bir yer. Burayı en az 6-7 saatte yaptım arkadaşlar, evet. Yok. 6-7 saatte değil de yarım saat falan sürdü. Evet arkadaşlar, bugün çift tek atacağız. Görev yapmaya çalışacağız ama ben şu anda max seviyorum. Evet. Neyse, bu maçımız alıştırma olsun. Hiç şu anda girmiyor. Arkadaşlar bir gün açtı. Şey çıktı. Arkadaşlar şu anda odaklanıyorum. Çünkü tamam, birini aldım. Arkadaşlar ben bayağı alıştırma yapmıştım. Ama öğlenleri ben çok az oynuyorum Brawl Stars'ı. Çünkü çok arkadaşlar Free Fire'da oynuyorum. Ara sıra çok Free Fire oynuyorum. O ne lan? Bir ses geldi. Aga be. Adam da hiper ayı vermiş. Pişman oldum şu anda. Adam da hiper ayı varmış. <laughs> Arkadaşlar video az olabilir yani. Az dakika olabilir. Arkadaşlar ben kasacağım, edeceğim. Yani Landy yazıyor sonuçta. Şu mega kutuyu almaya çalışacağım. Çift hesaplaşma 9 düşman oldu. Burada en iyisine gider. Arkadaşlar aslında Nonolay'dan canlı yayın yapacaktım. Nasip olmadı. İşte. Yine Allah ya. 10-15 dakika olur video ya da 15. %99 15 dakika olur. Arkadaşlar bu arada sizden yeniden istiyorum. Like'larınızı abone.
Genie ile iyi bir maç geçirmeye çalışacağım. Öldü zaten. İnternet öyle bir dondu ki. Hayır. Cana bak. Hey canına şeyine ya. Gel lan Rambo. Çok Jackie var haritada. Abo. Lan. Höşt. Hayır. Hayır. Neden çekmiyor? O bu çok zor. Çok zor. Zor zor zor. Arkadaşlar ben kasarım, ne yapabilirim. Biz de maç yapalım. Kasmayalım da. Arkadaşlar tek tek maç atacağım. Hadi biraz zorluyorum kendimi. Şunu alacağım. Şöyle alacağım. Hadi lan bu diyecek. Hadi. Hadi baba. Çok kötü olacak. Çok pis olacak şu anda. Abi kastı öyle bir. İnternet kastı. Bir de şey var ya. Abi yürü git. Gerçek diyorsun. Onun hiçbir şey anlamadım ama zormuş bu harita. Hiç oynamadım. Tabi ara sıra oynuyordu. Bazı günler oynuyordum. Ama fazla alışamamıştım. O yüzden fazla bir canlı karakter seçeceğim. Arkadaşlar bu arada Bull'un aksesuarı çıktı. İkinci aksesuarı. Şöyle göstereyim. Yer sahası. İstiyorsanız deneyebilirim. Yumurta kabuğu. Çift. Çift. Bela. Ay. Ay ay. Ay kardeşlerim, aylardır çekmiyordum. Artık çekmeye başladım. Çünkü arkadaşlar neden çekmiyordum? Şu bir sinir krizim vardı. Çekemiyordum.
Abi gördü o beni. Benim her an kasmam lazım işte. O ne lan, ne oldu? Lan. Sokakta euro. Oldu lan bayağı. Gel lan adaletli savaşa. Gel gel. No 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 no. No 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 no. Can şeyi yok ki. Buldozer sırasında kullanılır. Aa, taktik. Ben oraya geçerim, oradan oraya geçerim, sonra şuraya geçerim. Arkadaşlar yakın zamanda Free Fire No Scope değil lan. Ne no scope lan? PUBG'de oluyor. Abi hala 7 kişi var. Böyle bir şey. Sokayım. Arkadaşlar 7 dakika olmuş. Ben şöyle bir onu tamam, şimdi şöyle. Arkadaşlar bakalım. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey yapacağız ki aklınız şaşıracak. Şimdi arkadaşlar bir şey oluşturacağız. Map Maker ama her taraf sandık olacak. Sandık diyarı koyacağım hepsi. Sandık diyarı. Tamam. Sandık diyarı koydum. Şimdi sandık diyarı. Bu olabilir. Olsun. Arkadaşlar şöyle bakabilirsiniz. Bomboş. Şöyle arkadaşlar. Dünya rekoru gibi bir şey kıracağız. Herhalde. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bak tamam lan gelsin.
Ben nerede doğdum? O aslı. Tamam arkadaşlar. Şimdi kaydet diyeceğim. Arkadaşlar ve rekor. Bunu herkes yapar da. Arkadaşlar sağ 2. Sağ 2 kişi. Bunun içinde ne lazım? Penny. Çünkü Penny her zaman iyidir. Her zaman güçlüdür. Sağ 2 kişi. Botu da bırakacağım tabi de. Doğru ya. Abi doğru ya. Ben unutmuşum. Benim aklımdan kaçmış. Neyse arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Sonra bırakalım. Şöyle arkadaşlar. Ne seçelim? Yanıtlar. Abime. Yok ya. Tamam Crow. Hadi lan. Crow bu haritaya uygun değil ama olsun yani. Bizim için sıkıntı değil. Ay. Elimi siliyordum. Abi ben bir şey yapmıyorum. Ne oldu lan? Lan! What? Ne? Ne oldu? Sen kimsin? Ay. Sokaktan yürü. Aa! Oy. Çok kötü şartlarda. Yok abi ben sıkışmıştım araya zaten de. Abi çok güzel. Çok güzel. Oo şey çok güzelmiş. Birden ışınlandı, anlayamadım. Ama bir maç daha. Korku ailesi pes etmez. Aa bak pusma bak. Ben pusanları sevmem kardeşim. Yes. Sıkışacağız araya herhalde. O bir sıkışacağız. Kaç kişi var lan? Vuramadım. Gitti vuramadım.
İşte ben öldüremezsin. Yılan. Mary. Mary. The Crow for Crow. Crow. Of, fazla bayağı vuruyor abi. Bayağı vuruyor. Abi oradan mı geçeceksin gerçekten? Kardeşim. Lan. Dur dur dur, kameramı açacağım. Ne oldu lan öyle? Ne oldu? Lan? Ne oldu lan? Gerçek ne oldu? Şaşırdım lan. Tuzağına düştük bildiğin yani. Allah'ım arkadaşlar, neyse bay bay. Bugün de.